Kameram düşmüş.
Abi Leon Bailey çok iyi topçu ha.
Kameram düşmüş. Muhtemelen göbeğimi izlediniz ama ben orayı muhtemelen sansürledim. Bir şey yaptım oraya ben. Logo mogo koydum, bir şey yaptım. Bir miktar göbeğim izlenmiş abi. Ne zamandan beri bilmiyorum ama. Merhabalar, ben FIFA. Bugün yine bomba gibi bir videoyla daha karşınızdayım. Yine paket açıyoruz. Standart. Aktı. Çok güzel bir şey. Şimdi nasıl önce paketleri elde ettik oraya gelelim. Kadro kurma görevlerinden, canlıdan. Canlıda böyle sürekli değişen fırsattan istifade edebileceğiniz güzel şeyler geliyor. Onları kullanabilirsiniz. 80 üstü oyuncu seçimini yaptım bir tane öylesine. Belki güzel bir şey gelir falan diye. Bir 88 üstü bir de 90 üstünü yaptım. Onlardan güzel bir şey bekliyorum. Özellikle 90 üstünden bir Alman oyuncu bulursam eğer, Alman liginde oynayan 10 numara olacak. Hemen başlayalım. Önce 80 üstü oyuncu seçimini yapalım. 3 tane. Bakalım ne geldi. Hiç işimize yaramayan şeyler geldi ya. Ligleri de çok saçma. Fransa liginden alacağım ya. Direkt Fransa ligindekini alacağım.
Bence
Libya, Ukrayna. Arias'ı mı diyorsun kanka?
Arayasana. Takasta kullanırsın ileride. 80 çok güzel
Takaslama konu. Ben de şey gibi düşündüm şimdi, bu ikon takasları için 11 tane Fransız oyuncu falan filan muhabbeti oluyor ya. Gerçi her türlü o adamı satın da alırız ya. Aldık.
Herhalde.
Aktı aktı. Tamam. Arias'ı aldık o zaman. Madem öyle amca güzel yönlendirdi. Tam noktasında müdahale etti. Teşekkür ediyoruz amcaya. 88 üstü. Önce bunu açacağız. Sonra 90 üstünü açacağız. Bakalım ne geliyor.
Tabii.
Güzel bir bayrak görmek istiyorum. Yani Alman bayrağı görmek istiyorum ben açıkçası. Alman liginden olması yetmez. Alman ulusundan da olsun. Brezilya.
Brezilya.
Sol orta.
Kolombiya.
Akmadı ya.
Porto.
Akmadı ya.
Otavio.
Akmadı. Gene sol kanat falan yapabilirim de yani. Senden sekiyor ses bana. Kısarsan kanka biraz. Ama sol orta yani. Sol orta ama ligi güzel değil abi. Hangi lig bu? Portekiz.
Portekiz.
Neyse, Portekiz görevinde falan kullanırız diyeceğim de. Kötü oldu ya.
Sata gönder.
Yok.
İstemiyorsun.
Satılmaz ki bunlar. Satılamaz herhalde. Yanlış bilmiyorsam.
Peki buradan ne çıkacak?
Buradan ne çıkacak? Ya gönlümüzde Alman var. Alman topçusu var ama bence Fransız bir şey çıkacak. Sence?
Peki bir Team of the Season LEWANDOWSKI çıkması yok mu?
Biter. Benim işim biter. Ben kepengi şeyi asarım. Ceketimi asarım. FIFA'yı terk ederim. Öyle bir şey olsa. Onu söyleyeyim. Şu an ceketimi asarım yani. Öyle bir şey olursa.
Abi titriyorum. Titriyorum. Eller titriyor. Ha, akmadı. LEWANDOWSKI değil yani. Sağ kanat. Aa, sağ kanat Bayern.
Almanya Ligi yalnız.
Sağ kanat süper oldu sağ kanat.
Almanya Ligi. Leon Bailey.
Sağ kanat süper oldu. Tam ihtiyacım olan şeydi biliyor musun kimya için. Kameram düşmüş.
Abi Leon Bailey çok iyi topçu ha.
Kameram düşmüş. Muhtemelen göbeğimi izlediniz ama ben orayı muhtemelen sansürledim. Bir şey yaptım oraya ben. Logo mogo koydum, bir şey yaptım. Bir miktar göbeğim izlenmiş abi. Ne zamandan beri bilmiyorum ama. Hemen kadroya gideceğim. Şu sağ kanadı değiştireceğim. Laborde'den sıkılmıştım zaten. Laborde'nin şutları beni memnun etmiyordu. Hemen sağ kanadı şöyle alacağım. Önce şuraya alacağım. Bu adamın yerini alacağım. Takımın kimyasına bak. Hem 89'a yükseldim hem de kimya 96 abi. Üf. Bir tane de santrofor LEWANDOWSKI geldiği zaman hem kimyam 100 hem de bam güm bam çat çat. Aktı yani. Şu adamlardan da kurtulayım hemen. Şunları demin takasta değiştirdik 90 üstü oyuncu için. Bakıyorum da yüksek şeyim kalmamış bu arada. 87 üstüydü full kadrom. Kulübümde adam kalmamış. Ama çok güzel oldu ya. 10 numara oldu. Bu çok güzel oldu. Yani şu sol ortaya çok sevinmedim. Ama sağ kanat benim hakikaten en ihtiyacım olan yerden geldi. Gerçekten yani. Şimdi bir LEWANDOWSKI gelirse benim kadro tamam. Benim kadro tavan. Tamam tavan. Oradan anlarsınız bir şeyler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Ey, hayatın yak, hayatın tadını almasın. Ey, dilini yak, söyle çok konuşmasın. Ettiği beddualar dönüp seni yakmasın.